Evet.
Siz o takımın başında olsanız, on yedi kişiydi değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. on yedi kişilik takımın başında olsanız, bir albay olarak size böyle bir emir gelse siz uygular mıydınız?
Evet. Evet. Şimdi bunun cevabını şöyle verelim. Bir komutan için, bir asker için rehber her zaman Mustafa Kemal Paşa'dır. Eğer harp okulunda okumuşsanız, harbiyeliyseniz her olayda Mustafa Kemal gibi düşünmeniz gerekir. O halde soruyu şöyle soralım. E, Fikret Bayır orada olsa ne yapardı? Fikret Bayır orada olsaydı Mustafa Kemal gibi davranırdı.
Vatanı savunurdu yani.
Evet. Mustafa Kemal bunu uyguladı mı? Defaatle uyguladı. Nerede uyguladı? Daha yarbayken elli yedinci alayı ve komuta ettiği on dokuzuncu tümeni emir almadan Conk Bayırı'nda kullanarak uyguladı ve orada ordunun cephesinin yarılmasını önledi. Bunu nerede uyguladı? Efendim bunu Halep'te uyguladı. Bunu nerede uyguladı? Bunu Sakarya'da uyguladı. Büyük Taarruz'da uyguladı. Mustafa Kemal'in askeriyseniz vatan savunması için emir almazsınız ve bunu en son olarak Mustafa Kemal Paşa Mondros Mütarekesi'nden çok kısa süre önce Yıldırım Ordular Grup Komutanı iken İskenderun'da uyguladı. Ve dedi ki bu bölgeye İngiliz askeri ayak basacak olursa ateş açacağız ve savunacağız. Evet, askerlikte her zaman emir almak gerekmez. Askerin resen yapması gereken angajman kuralları vardır. Bu sözlerim oradaki özel kuvvetler timini suçlamak olarak algılanmasın. Ama ben geleneksel Türk askerinin ve bunun en güzel örneklerini sunmuş olan Mustafa Kemal Paşa'nın öğretisini anlatıyorum. Asker çoğu kez vatan, vatan topraklarını savunmak için bir emre ihtiyaç duymaz. Otomatik olarak bu vazifeyi yerine getirir.